Matematik Hamleleri bir kitabı, test yetmiş sekiz, birinci soru. Şu ondalık sayıların üstleri var. Birinin karesi, birinin küpü. Şunları üslü sayı şeklinde yazmaya çalışalım. Şimdi bakın, virgülden sonra bir, iki, üç tane rakam var. O halde sekiz çarpı on üzeri eksi üç diyebiliriz. Şu kare hem sekizin hem üçün üstüne gelecek. Yani sekizin karesi olacak. Şu iki ile eksi üçü çarptığımızda eksi altı. Bölü diyoruz. Paydaya bakalım. Virgülden sonra iki basamak var. dört çarpı on üzeri eksi iki diyeceğiz. Şu küp hem dördün üstüne gelecek hem şu iki ile çarpılacak. Eksi altı olacak. Artı diyelim şimdi. Devam edelim. sıfır virgül on yedi yani on yedi bölü yüz çarpı on üç bölü yüz çarpı, şimdi şuna bakın. on üç bölü on bu paydadadır. Ters çevirip çarpalım. Yani on bölü on üç. Şu da on yedi bölü bin. Ters çevirip çarpalım. bin bölü on yedi şeklinde. Şimdi on üzeri eksi altılar gitti. sekizin karesi altmış dört. dördün küpü de altmış dört. Şu ifadenin değeri bir. Artı diyelim. Şimdi bakın şurada iki sıfır, iki sıfır da burada dört tane sıfır var. bir, iki, üç, dört sıfırla gitti. on üçler de gitti, on yediler de gitti. Şu kesrin değeri de bir. bir artı bir, iki. Cevabımız B. İkinci sorumuza geldi sıra. sıfır virgül on yedi bölü otuz dört denmiş. Yani farklı şekilde de yapabilirsiniz. Üslü sayıya çevirebilirsiniz. Rasyonel sayıya çevirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu on yedi bölü yüz olsun. Çarpı şu otuz dört bölü bir ya. Ters çevirip çarpalım. bir bölü otuz dört olsun. Eşit x çarpı bu iki bölü ondur. Ters çevirip çarpalım. on bölü iki olsun. Şimdi on yedi ile otuz dört sadeleşir. iki. Şu iki ile de iki sadeleşir. Burada bir bölü yüz kalır. Burada, e, on x bölü bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bin x eşit birden x'in değeri bir bölü bin olur. bir bölü bini de isterseniz sıfır virgül sıfır sıfır bir şeklinde yazabilirsiniz. X'in yerine değerini yazalım. Şunu sıfır virgül sıfır sıfır bir bölü sıfır virgül sıfır sıfır iki eşit y bölü seksen sekiz. Şimdi Pay ve paydasında ondalık sayılar bulunan kesirlerde şöyle yapıyoruz. Virgülden sonra bir, iki, üç rakam, virgülden sonra bir, iki, üç rakam. Virgülden sonraki rakam sayıları eşitse şu önceki sıfırların ve virgülün bir önemi yok. Yani şurası bir bölü iki, y bölü kırk sekize, seksen sekize eşit. Buradan ikiye eşit seksen sekizden ikiye bölünce y'nin değeri kırk dört. Yani cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Burada pay kısmında bir parantezin küpü, paydada da bir parantezin küpü. O halde bunu pay ve paydanın ortak küpü şeklinde yazabilirsiniz. sıfır virgül yedi ile sıfır virgül sıfır iki topladığınızda sıfır virgül yetmiş iki olur. Burada da sıfır virgül yirmi dört olur. Şimdi bakın, virgülden sonra iki tane rakam var. Virgülden sonra iki tane rakam var. O halde virgülün ve önceki sıfırların bir önemi yok. Farklı olsaydı eksik olanı tamamlayana kadar sıfır ekleyecektik. O diğer örneklerde vardı. yetmiş iki bölü yirmi dört üçtür. Bir de üs var. üçün küpü, yani yirmi yedi D seçeneği cevabımız. Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi şu verilen kesirdeki ifadeleri şöyle yazalım. Ee, bunu on yedi bölü on, bunu da elli bir bölü yüz olarak yazabilirsiniz. Veya demin söylediğimiz gibi, şimdi bakın virgülden sonra iki tane rakam var. Virgülden sonra bir rakam var. O halde bir tane sıfır ekleyince artık şu virgüllerin bir önemi kalmıyor. Yani şu yüz yetmiş bölü elli bir artı iki rakam bir rakam. Buraya bir sıfır ekleyince virgülleri görmenize gerek yok. iki yüz kırk bölü kırk sekiz artı virgülden sonra iki rakam, virgülden sonra bir rakam. Buraya bir sıfır ekleyince virgüllerin bir hükmü kalmadı. üç yüz on bölü altmış iki. Şimdi bu pay, paydaya bakalım. sıfır virgül sıfır altı üzeri eksi bir. Bunu paya aldığınız zaman şu üstteki eksi bir artı olur. Yani çarpı sıfır virgül sıfır altı şeklinde yazabiliriz. Şimdi şunlara bakalım. on yedi ile elli bir sadeleşir üç. Yani şurası on bölü üç oldu. yirmi dört ile kırk sekiz iki. Şurası on bölü iki oldu. Artı e, otuz bir altmış iki iki. Yukarıda on, aşağıda iki kaldı. Çarpı sıfır virgül sıfır altı yani altı bölü yüz şeklinde yazabiliriz. Şimdi eşit diyelim.
Burada payda eşitleyebilirsiniz. Ya da işte şurayı on parantezine alırsınız. Bu onla bu yüz gider. Yani çok farklı yollar var. Hadi payda eşitleyelim. Hiç gerek yok aslında ama çünkü altı ile çarptığınızda gider. Yani bir sürü farklı yol var. Hadi payda eşitleyelim bu defada. Aslında hiç gerek yok. Yani uzatmış olacağız. Şurayı üç ile, şurayı üç ile çarpalım. Ne olacak bunların ortak paydası? altı. Peki şuradan yirmi gelecek. otuz buradan, otuz buradan. otuz. otuz daha altmış, yirmi daha seksen. Çarpı altı bölü yüz. Şunlar gitti, sıfırlar gitti. sekiz ile on. ikiye bölsek dört, ikiye bölsek beş. Biraz uzattık ama dört bölü beş cevabımız. Peki. Beşinci soruya bakalım. sıfır virgül yüz yirmi üç, yüz yirmi üçün üzerinde devir çizgisi var. Bu şu demek. sıfır virgül yüz yirmi üç sürekli tekrar edecek. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi üç diye bu şekilde gidecek. Hangisi doğru verilmiş? A'ya bakarsak evet, A seçeneği doğru cevabımız. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi sıfır virgül on dokuz, yani bu on dokuzu yazıyoruz. Sıfırı virgülü deviri görmeden bölü virgülden sonraki devreden rakam sayısı kadar dokuz yazıyoruz. Bu on dokuz bölü doksan dokuzdur. Oysa bu da iki bölü ondur. Bunlar yani şurası yüz doksan sekiz, burası yüz doksan eşit olmaz. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış. Şu nasıl yazılır? iki bölü dokuz. Yani sıfırı, virgülü, deviri görmeyin. Gördüğünüz sayıyı yazın. Bölü bir tane devreden bir tane dokuz. Bu doğru. sıfır virgül yirmi bir şöyle olması gerekiyor. sıfır virgül yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir bu şekilde gidiyor. Bakalım. sıfır virgül yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Evet. Bu da doğru. sıfır virgül altı ile sıfır virgül altı devirli ondalık sayısı başkadır. Şu altı bölü ondur. Bu ise altı bölü dokuzdur. Yani bunlar farklıdır. Bu yanlış. sıfır virgül yüz doksan dokuz devrediyor. Şu birincisi şöyledir. yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz hep bu şekilde. Diğeri ise sıfır virgül on dokuz, on dokuz, on dokuz şeklinde. Bu on dokuz, on dokuz diye gidiyor. Yani şunu üçerli okursanız yüz doksan bir, mesela yüz doksan bir, dokuz yüz on dokuz. Oysa bu yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz yani farklı. Beşinci yanlış. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bir, iki tanesi doğru. Cevabımız B seçeneği. Sırada yedinci sorumuz var.
Yedinci sorumuz yine ondalık sayıların kareleri var. Şimdi sıfır yedinin karesi, bir nokta dördün karesi, iki nokta birin, iki nokta sekizin karesini alabiliriz. Olabilir ama çok uzun olur. Şimdi sıfır, yani yedi var burada. yedinin iki katı. Şöyle yapalım. sıfır virgül yediye x diyelim. Bakın bu x. sıfır yedinin iki katı. Burası iki x. Bu üç katı. Bu da dört katı. O halde ifademiz şöyle basit bir şeye dönüştü. X'in karesi artı iki x'in karesi yani dört x kare, üç x'in karesi dokuz x kare, dört x'in karesi yani on altı x kare. Yukarısı beş x kare, paydada ise yirmi beş x kare var. X kareler gitti. beş bölü yirmi beş yani bir bölü beş veya işte bir bölü beş yoksa iki ile çarpalım pay ve paydayı. Payda on ya da onun kuvveti olacak şekilde iki bölü on olur. O da sıfır virgül iki. Yani cevabımız B seçeneği. Sekizinci sorumuza bakalım. sıfır virgül kırk sekiz x sıfır virgül otuz dört y imiş. Diyor ki Z pozitif tam sayı kümesi olmak üzere x, y, a, b, evet. Bunlar pozitif tam sayılar. Şimdi sıfır virgül kırk sekiz nasıl yazılır? kırk sekiz bölü yüz çarpı x. Bunu da sadeleştirirsek dörde böldüğümüzde on iki, dörde böldüğümüzde yirmi beş çarpı x eşit a. Yani diyor ki on iki bölü yirmi beş ile x'i çarp bir tam sayı olsun. Mesela ben x'in yerine yirmi beş yazabilirim. yirmi beşler sadeleşir, on iki bir tam sayı. elli de yazabilirim. elli ile yirmi beş de sadeleşir, yetmiş beş de yazabilirim. Peki yirmi beş mi, elli mi, yetmiş beş mi, yüz mü ne yazacağım? X artı en az kaçtır diyor. En az dediği için x'in yerine yirmi beş yazıyorum. sıfır virgül otuz dört, otuz dört bölü yüz şeklinde yazılır. ikiye bölünce on yedi, ikiye bölünce elli çarpı y eşit b. Şimdi b bir tam sayı. O halde şu y ile ellinin sadeleşmesi gerekiyor. Y yerine elli de yazsanız sadeleşir. yüz de, yüz elli de, iki yüz de, yani ellinin katını yazdıkça sadeleşir. En az istiyordu. O halde y'nin yerine yazacağım en küçük sayı elli ki bu elliler sadeleşsin.
O halde yirmi beş artı elli yetmiş beş cevabımız C seçeneği. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Virgülden sonra bir, iki, üç, dört tane rakam var. O halde bunu sekiz çarpı on üzeri eksi dört olarak yazabiliriz. Bir de bunun eksi üçüncü kuvveti var. Eşit diyelim. Sağ tarafta iki üzeri x var. Burada virgülden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şunu on üzeri eksi altının ikinci kuvveti, o da on üzeri eksi on iki olarak yazabiliriz. Paydadaki bu on üzeri eksi on ikiyi paya aldığımızda üssü işaret değiştirir. Yani on üzeri artı on iki olur. Sol tarafta sekiz üzeri eksi üç var. Çarpı on üzeri, bakın eksi dört ile eksi üçü çarptığımızda artı on iki olur. iki üzeri x çarpı on üzeri on iki. on üzeri on ikiler gider. sekiz ikinin küpüdür. Küpteki üç ile eksi üç çarpılır. Eksi dokuz olur. Eşit iki üzeri x. Buradan x'in değeri eksi dokuz. X eşit eksi dokuz. Şu verilen ifadede x yerine eksi dokuz yazalım. Eksi dokuz yazınca eksi dokuz artı on iki üç olur. Eşit. Eksi dokuz yazınca eksi dokuz y artı on dokuz y. Yani on dokuz y'den dokuz y'yi çıkaracağız. on y kalacak. Ve y eşit üç bölü on. Seçenekler ondalık sayı şeklinde. üç bölü on sıfır virgül üç. Cevabımız C seçeneği. Sırada onuncu sorumuz var. onuncu sorumuzda X, Y, A, B, X, Y. X'ler, Y'ler, A'lar, B'ler var. A çarpı B kaç? Demek ki bir şekilde X ve Y'ler gidiyor. Peki taraf tarafa çarpmaya bakalım. Çünkü birinde pay, diğerinde payda kısmında. Şunu yazdım. sıfır virgül sıfır dört bölü X çarpı yirmi beş X bölü A. Tamam. Sağ tarafları çarpalım. Y bölü bir virgül yirmi iki çarpı B bölü <coughs> pardon B bölü dört yüz Y. Tamam. Şimdi şu x'ler gitti. Bakalım şu e, sıfır virgül sıfır dört yani dört bölü yüz. Onu buraya yazalım. dört bölü yüz çarpı yirmi beş bölü A kaldı burada. Eşit dedik. Şurada Y çarpı B bölü dört yüz. Pardon, şu y'ler gitsin. Y gitti. B bölü dört yüz var. B bölü dört yüz çarpı bir virgül yirmi iki. Yani yüz yirmi iki bölü yüz. Ters çevirince yüz bölü yüz yirmi iki kalır. dört ile yirmi beşin çarpımı yüz ile gider. bir bölü A eşit. Şimdi Şu iki sıfırlar gider. dört yüz yirmi iki yani B bölü dört ile yüz yirmi ikinin çarpımı dört yüz seksen sekiz olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A çarpı B dört yüz seksen sekiz. İstenen buydu. Cevabımız D seçeneği. Matematik Hamleleri bir kitabı test yetmiş sekiz birinci soru. Şu ondalık sayıların üstleri var. Birinin karesi, birinin küpü. Şunları üslü sayı şeklinde yazmaya çalışalım. Şimdi bakın virgülden sonra bir, iki, üç tane rakam var. O halde sekiz çarpı on üzeri eksi üç diyebiliriz. Şu kare hem sekizin hem üçün üstüne gelecek. Yani sekizin karesi olacak. Şu iki ile eksi üçü çarptığımızda eksi altı. Bölü diyoruz. Paydaya bakalım. Virgülden sonra iki basamak var. dört çarpı on üzeri eksi iki diyeceğiz. Şu küp hem dördün üstüne gelecek hem şu iki ile çarpılacak. Eksi altı olacak. Artı diyelim şimdi. Devam edelim. sıfır virgül on yedi yani on yedi bölü yüz çarpı on üç bölü yüz çarpı, şimdi şuna bakın. on üç bölü on bu paydadadır. Ters çevirip çarpalım. Yani on bölü on üç. Şu da on yedi bölü bin. Ters çevirip çarpalım. bin bölü on yedi şeklinde. Şimdi on üzeri eksi altılar gitti. sekizin karesi altmış dört, dördün küpü de altmış dört. Şu ifadenin değeri bir. Artı diyelim. Şimdi bakın şurada iki sıfır, iki sıfır da burada dört tane sıfır var. bir, iki, üç, dört sıfırla gitti. on üçler de gitti, on yediler de gitti. Şu kesrin değeri de bir. bir artı bir, iki. Cevabımız B. İkinci sorumuza geldi sıra. sıfır virgül on yedi bölü otuz dört denmiş. Yani farklı şekilde de yapabilirsiniz. Üslü sayıya çevirebilirsiniz. Rasyonel sayıya çevirebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu on yedi bölü yüz olsun. Çarpı şu otuz dört bölü bir ya. Ters çevirip çarpalım. bir bölü otuz dört olsun. Eşit x çarpı bu iki bölü ondur. Ters çevirip çarpalım. on bölü iki olsun. Şimdi on yedi ile otuz dört sadeleşir. iki. Şu iki ile de iki sadeleşir. Burada bir bölü yüz kalır. Burada on x bölü bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bin x eşit birden x'in değeri bir bölü bin olur. bir bölü bini de isterseniz sıfır virgül sıfır sıfır bir şeklinde yazabilirsiniz. X'in yerine değerini yazalım. Şunu sıfır virgül sıfır sıfır bir bölü sıfır virgül sıfır sıfır iki eşit y bölü seksen sekiz. Şimdi pay ve paydasında ondalık sayılar bulunan kesirlerde şöyle yapıyoruz. Virgülden sonra bir, iki, üç rakam, virgülden sonra bir, iki, üç rakam. Virgülden sonraki rakam sayıları eşitse şu önceki sıfırların ve virgülün bir önemi yok. Yani şurası bir bölü iki, y bölü kırk sekize, seksen sekize eşit. Buradan iki y eşit seksen sekizden ikiye bölünce y'nin değeri kırk dört. Yani cevabımız C seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Burada pay kısmında bir parantezin küpü, paydada da bir parantezin küpü. O halde bunu pay ve paydanın ortak küpü şeklinde yazabilirsiniz. sıfır virgül yedi ile sıfır virgül sıfır iki topladığınızda sıfır virgül yetmiş iki olur. Burada da sıfır virgül yirmi dört olur. Şimdi bakın, virgülden sonra iki tane rakam var. Virgülden sonra iki tane rakam var. O halde virgülün ve önceki sıfırların bir önemi yok. Farklı olsaydı eksik olanı tamamlayana kadar sıfır ekleyecektik. O diğer örneklerde vardı. yetmiş iki bölü yirmi dört üçtür. Bir de üs var. üçün küpü, yani yirmi yedi, D seçeneği cevabımız. Dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi şu verilen kesirdeki ifadeleri şöyle yazalım. Ee, bunu on yedi bölü on, bunu da elli bir bölü yüz olarak yazabilirsiniz. Veya demin söylediğimiz gibi, şimdi bakın virgülden sonra iki tane rakam var. Virgülden sonra bir rakam var. O halde bir tane sıfır ekleyince artık şu virgüllerin bir önemi kalmıyor. Yani şu yüz yetmiş bölü elli bir artı iki rakam bir rakam. Buraya bir sıfır ekleyince virgülleri görmenize gerek yok. iki yüz kırk bölü kırk sekiz artı virgülden sonra iki rakam, virgülden sonra bir rakam. Buraya bir sıfır ekleyince virgüllerin bir hükmü kalmadı. üç yüz on bölü altmış iki. Şimdi bu pay, paydaya bakalım. sıfır virgül sıfır altı üzeri eksi bir. Bunu paya aldığınız zaman şu üstteki eksi bir artı olur. Yani çarpı sıfır virgül sıfır altı şeklinde yazabiliriz. Şimdi şunlara bakalım.
on yedi ile elli bir sadeleşir üç. Yani şurası on bölü üç oldu. yirmi dört ile kırk sekiz iki. Şurası on bölü iki oldu. Artı e, otuz bir altmış iki iki. Yukarıda on, aşağıda iki kaldı. Çarpı sıfır virgül sıfır altı yani altı bölü yüz şeklinde yazabiliriz. Şimdi eşit diyelim. Burada payda eşitleyebilirsiniz. Ya da işte şurayı on parantezine alırsınız. Bu onla bu yüz gider. Yani çok farklı yollar var. Hadi payda eşitleyelim. Hiç gerek yok aslında ama çünkü altı ile çarptığınızda gider. Yani bir sürü farklı yol var. Hadi payda eşitleyelim bu defada. Aslında hiç gerek yok. Yani uzatmış olacağız. Şurayı üç ile, şurayı üç ile çarpalım. Ne olacak bunların ortak paydası? altı. Peki şuradan yirmi gelecek. otuz buradan, otuz buradan. otuz. otuz daha altmış, yirmi daha seksen. Çarpı altı bölü yüz. Şunlar gitti, sıfırlar gitti. sekiz ile on. ikiye bölsek dört, ikiye bölsek beş. Biraz uzattık ama dört bölü beş cevabımız. Peki. Beşinci soruya bakalım. sıfır virgül yüz yirmi üç, yüz yirmi üçün üzerinde devir çizgisi var. Bu şu demek. sıfır virgül yüz yirmi üç sürekli tekrar edecek. yüz yirmi üç, yüz yirmi üç, yüz yirmi üç diye bu şekilde gidecek. Hangisi doğru verilmiş? A'ya bakarsak evet, A seçeneği doğru cevabımız. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi sıfır virgül on dokuz, yani bu on dokuzu yazıyoruz. Sıfırı virgülü deviri görmeden bölü virgülden sonraki devreden rakam sayısı kadar dokuz yazıyoruz. Bu on dokuz bölü doksan dokuzdur. Oysa bu da iki bölü ondur. Bunlar yani şurası yüz doksan sekiz, burası yüz doksan eşit olmaz. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış. Şu nasıl yazılır? iki bölü dokuz. Yani sıfırı, virgülü, deviri görmeyin. Gördüğünüz sayıyı yazın. Bölü bir tane devreden bir tane dokuz. Bu doğru. sıfır virgül yirmi bir şöyle olması gerekiyor. sıfır virgül yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir bu şekilde gidiyor. Bakalım. sıfır virgül yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. Evet. Bu da doğru. sıfır virgül altı ile sıfır virgül altı devirli ondalık sayısı başkadır. Şu altı bölü ondur. Bu ise altı bölü dokuzdur. Yani bunlar farklıdır. Bu yanlış.
sıfır virgül yüz doksan dokuz devrediyor. Şu birincisi şöyledir. yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz hep bu şekilde. Diğeri ise sıfır virgül on dokuz, on dokuz, on dokuz şeklinde. Bu on dokuz, on dokuz diye gidiyor. Yani şunu üçerli okursanız yüz doksan bir, mesela yüz doksan bir, dokuz yüz on dokuz. Oysa bu yüz doksan dokuz, yüz doksan dokuz yani farklı. Beşinci yanlış. Kaç tanesi doğrudur diyor. Bir, iki tanesi doğru. Cevabımız B seçeneği. Sırada yedinci sorumuz var. Yedinci sorumuz yine ondalık sayıların kareleri var. Şimdi sıfır yedinin karesi, bir nokta dördün karesi, iki nokta birin, iki nokta sekizin karesini alabiliriz. Olabilir ama çok uzun olur. Şimdi sıfır, yani yedi var burada. yedinin iki katı. Şöyle yapalım. sıfır virgül yediye x diyelim. Bakın bu x. sıfır yedinin iki katı. Burası iki x. Bu üç katı. Bu da dört katı. O halde ifademiz şöyle basit bir şeye dönüştü. X'in karesi artı iki x'in karesi yani dört x kare, üç x'in karesi dokuz x kare, dört x'in karesi yani on altı x kare. Yukarısı beş x kare, paydada ise yirmi beş x kare var. X kareler gitti. beş bölü yirmi beş yani bir bölü beş veya işte bir bölü beş yoksa iki ile çarpalım pay ve paydayı. Payda on ya da onun kuvveti olacak şekilde iki bölü on olur. O da sıfır virgül iki. Yani cevabımız B seçeneği. Sekizinci sorumuza bakalım. sıfır virgül kırk sekiz x sıfır nokta otuz dört y imiş. Diyor ki Z pozitif tam sayı kümesi olmak üzere x, y, a, b, evet. Bunlar pozitif tam sayılar. Şimdi sıfır virgül kırk sekiz nasıl yazılır? kırk sekiz bölü yüz çarpı x. Bunu da sadeleştirirsek dörde böldüğümüzde on iki, dörde böldüğümüzde yirmi beş çarpı x eşit a. Yani diyor ki on iki bölü yirmi beş ile x'i çarp bir tam sayı olsun. Mesela ben x'in yerine yirmi beş yazabilirim. yirmi beşler sadeleşir, on iki bir tam sayı. elli de yazabilirim. elli ile yirmi beş de sadeleşir, yetmiş beş de yazabilirim. Peki yirmi beş mi, elli mi, yetmiş beş mi, yüz mü, ne yazacağım? X artı en az kaçtır diyor. En az dediği için x'in yerine yirmi beş yazıyorum. sıfır nokta otuz dört otuz dört bölü yüz şeklinde yazılır. ikiye bölünce on yedi, ikiye bölünce elli çarpı y eşit b. Şimdi b bir tam sayı. O halde şu y ile ellinin sadeleşmesi gerekiyor. Y yerine elli de yazsanız sadeleşir. yüz de, yüz elli de, iki yüz de, yani ellinin katını yazdıkça sadeleşir. En az istiyordu. O halde y'nin yerine yazacağım en küçük sayı elli ki bu elliler sadeleşsin. O halde yirmi beş artı elli yetmiş beş, cevabımız C seçeneği.